Merhaba arkadaşlar, Pastoral kanala hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs> Bugün normalde ben ahır işini bıraktım yeni ahırımızı yaptıktan sonra, çünkü haftada bir hayvan gübresini temizliyoruz ve bana gerek kalmıyor diyeyim artık. Bunlar gerizekalı.
Allah aşkına YouTube'a mallar işte, ne olacak?
Mal işte, aynen. Her neyse arkadaşlar, iş yoğunluğu azaldığı için ben artık bu işlerde yokum. Bu yüzden neyse geçelim bu konuyu. Erkek kardeşim şimdi uyuduğu için bugün ahıra ben gidiyorum. Bu sayede size yeni ahırımızı gösterebileceğim. Ayrıca kar yağdı.
Arkadan zaten belli oluyor.
Ha ya. Kar yiyeceğiz bol bol.
<laughs> Komşularımız çok zeki. IQ 1500.
<laughs>
Bu iş için sadece iki eldivene ihtiyacımız olacak. Niye hasta olacağım.
Bir top. Öf yerim.
Hasta. Hasta sana ahıra kim girecek? Hadi. Hadi yürü yürü.
Şimdi bizim işlerimiz neler? Ben silaj dolduracağım.
Sonra başka bir şey yapmayacaksın zaten.
Ahmet yem karacak.
Kıracak.
Yeni ahırımızda otomatik suluklarımız var.
Saman getir yem koyacağım. Her sabah dolmuyor.
Bu sayede. Şimdi diyeceksiniz ki akademi için takip edenler nerede burada akademi? Arkadaşlar motivasyonumu o kadar kaybettim ki hiçbir şey çekesim gelmiyor gerçekten. Böyle kalkıp hazırlanmak, bakın şu an gayet normal.
Yani bir 500-600 olsa bir yarım kayıyor bir video.
<laughs> Ya çok böyle yoruluyorum artık gerçekten. Çok yoruluyorum hazırlanırken.
Al sen gireceksin. Bir sen gireceksin.
Tamam. Hazırlanırken çok yoruluyorum. Ondan sonra böyle adapte oluyorum. Araştırma yapıyorum. Bunlar beni gerçekten çok yorduğu için biraz böyle çok yavaşladım, ağırlaştım. Bunun farkındayım. Ama araya böyle çıtır videolar atmak zorundayım. Motivasyon sağlamam lazım. Bu yüzden bunun mecburiyetindeyim. Eğer sevmiyorsanız lütfen kusura bakmayın. Yapabilecek hiçbir şey yok. Biraz motive olmaya ihtiyacım var benim de. Çünkü videoyu çek. Şu an burada yanlış konuşsam da sıkıntı olmaz. Geleceğim ben, dur. Şu an burada yanlış konuşsam da sıkıntı olmaz. Ama akademik bir videoda yanlış bir şey söylediğimde hem sizi yanlış yönlendirmiş olurum, hem de bilen birisi izlediğinde altı <laughs> ben çok takıldığım için bir böyle hani motivasyon düşürecek bir şey yazılırsa ben çok üzülürüm. Bu da beni çok geriyor. Bu yüzden biraz böyle rahat olmam lazım. Rahat bir video çekmem lazım. Bu yüzden bu videoyu çekiyoruz şimdi.
Kar eşliğinde. Kar muhteşem bir şey bu arada. İlk yağdığında tipi şeklinde yağdı. Şuradaki fenerlik falan size göstereceğim. Normalde bunun etrafı açık olması gerekiyor bu ahırın. Şöyle göstereyim. Ama o kadar böyle değişik <laughs> elemendik style'a bir iklime sahip ki cidden sıkıntılı durumlar oluştu. Bu yüzden şimdi videomuza geçelim. Ama
Güzel GoPro seni şimdi çekecek.
<laughs> abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız ve bu videoyu izledikten sonra <laughs> abonelikten çıkmazsanız çok mutlu olurum.
Hı.
Şimdi arkadaşlar ben silaj doldurmaya gideceğim. Tamam. Tamam. Ver eldiveni, tamam. Seni çekmiyorum.
Bunu çekme. Sus diye ama çekme.
Hı, sen anlat, ben dinliyorum.
Bunlara iki kova bastırılmış tepeleme.
Hı hı.
Düzgün olmazsa bir daha doldurursun.
Hı hı. <laughs> Tamam.
Şunlara 1,5 bastırılmış yine olacak ama çok tepeleme olmayacak. 1,5 olsun.
Hı hı.
Yani buçuğu da bastırılmamış bir kova doldur.
Hı hı.
Buçukta. Danalara da turuncu kovayı bastırabildiğin kadar bastır.
Hı hı.
Tepeleme bir şey yap.
Tamam, yani toplamda 5.
Alabildiğin kadar alacağım.
4,5.
Aynen öyle. Hadi ben araba. Ben karı böyleyim.
Milletin GoPro'su var. Biz de şöyle havadan tutalım değil mi? <laughs> Salak çocuk. Şu an karın bana bir faydası var. Çok güzel ışık yansıttığı için. Köpek ayak izleri. Görünüş.
Buradan.
<laughs> Görünüş. Aa bak köpek de şurada.
Bırak.
Görünüş gerçekten iyi. Çözünürlük daha iyi olacak demektir bu.
Hanımızda kalabilirsiniz.
Şu köpekler.
Yavru kalsın, yavru kalsın. Yavruya biz bakarız.
Aa yavru burada zaten.
Hadi geç işte bakarız değil mi?
Tamam be.
Ama çok büyük.
He güzel köpek ha. Dur bakalım mı?
Ne bileyim Allah aşkına.
Dur gösteren mi saat?
Bırak, bırak, bırak. Bırak.
Takipçilerime göstereceğim, mal mısın?
Ama yeri sana bir gösterirse görürsün valla.
Bir şey yapmayacağım, çekeceğim.
Ya gerçekten çok heyecanlı.
Bakın şurada bir yavru var.
Bu top gibi. Ayakları falan tertemiz yani.
Güzel bu hayvan.
Neyse biz işimize bakalım. Ben genelde böyle ders falan videosunda kendimi çok kasıyorum. <sighs> Çok istemsizce. Ciddi bir böyle modum var. O moddayım. Tabi burada böyle bıtı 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 konuşmamı gören, o videolardan gelen kişiler şaşırabilir. <laughs> Çok takipçim var ya. Çok abonem var. 500 bin abonem. Canım abonelerim. Ama her biriniz tabii ki değerlisiniz. Çünkü bir kişi gidince bile gözüme batıyor maalesef. Şimdi ben buradaki karları temizliyorum. Bir taraftan. Koca kafam. <laughs> Evet. Bir dakika, şunu şuraya indireyim mi? Yeah. <laughs> Yalnız yeah. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi küreğimin sapı koptu. Kürek değil bu aslında. Biz buna faraş diyebiliriz. Çünkü faraş amacıyla kullanılan bizim egiş dediğimiz bir ürün kendisi. Şimdi ben bu eldiveni taktığım için genel olarak maalesef şöyle mi yapsak? Maalesef ben eldiveni takınca telefonu çalıştırıp durduramıyorum. Bu yüzden bir dakika, şurada bir telefon tutacağı yer yapabilir miyim acaba? Bunu deneyeceğim ben şimdi. Şu an eğer bu buradan düşmezse mükemmel bir telefon tutulan yer yaptım. Şimdi arkadaşlar ben yanlışlıkla şurayı deldim. Ve gördüğünüz gibi doğal bir şelalemiz var artık. Bayağıdır akıyor. Baktım durmadı. Sizinle de paylaşmak istedim. Tüm Malatya'ya hayırlı uğurlu olsun. Günpınar Şelalesi'nden sonra mükemmel güzellikte yeni bir şelalemiz daha oldu Allah'ın izniyle.
Sevgili Malatya Belediye'mize söyleyelim de buraya da bir mesire alanı oluştursunlar efendim. Evet. Şimdi ben iki tanesini bayağı böyle yüksek tepecikli doldurdum. Bunları götüreceğim. Dökülmeden, başına bir şey gelmeden. Çünkü başına bir şey gelmesini istemem tabii ki de. Bunları alacağım, götüreceğim. Gördüğünüz gibi hava kararıyor ve çözünürlüğümüz düşmeye başladı. Sonrasında diğerlerini dolduracağım. Ye dostum. Ye bakalım seni gibi küçük bebek. Dın dın. Hey, kim küçük bebek görmek ister? Hı? Gel bıcı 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 gel. Gel. Hey. Evet. Bir de 3 oldu. Gel. Hadi dilini göster. Hadi. Yes. Yes. <laughs> Çizim benim. Çiçi çizim. <laughs> Eşek. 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 Zorlu yollarda, hiç ayak basılmamış yollarda yürüyoruz. Amacımız dostlarımıza yardım etmek. Hafif hafif kar atıştırıyor ve biz durmadan ilerliyoruz bu çetin yollarda. Ay, bir korku filmi izlemiştim. Ya izlemeye başladım da devamını getirmedim. <sighs> Hep bazen, hep bazen. Yani bazen bazen hep doğduğum yerle ilgili böyle pişmanlıklar, üzüntüler yaşıyorum. Allah'ım. Filmde böyle bilindik bir korku filmi değil, sanat filmi gibi. İsmini tam hatırlamıyorum. Allah'ım şu an bile tüylerim diken diken oluyor. Heh.
Böyle şeyle alakalı. Sanırım yerel cadılarla alakalı. Böyle parça parça her şey. Devamını izlemediğim için mantığını çok kavrayamadım filmi. Ama dediğim gibi kuzeyde bir yerde geçiyor film. Bir dağ köyü. Böyle anneyle kızı yalnız. Anne böyle kızayla falan çekiyor kızı. Allah'ım ne korkunçtu. Kadın böyle birdenbire böyle hasta oluyor. Ondan sonra kiliseden papaz ve rahibe geliyor. Rahibe geliyor. Ama her yer karla kaplı. Tek ev orası. Allah'ım çok korkunçtu. Bayağı korkunçtu. Neyse, sözün özü. İşte orayı izlerken dedim ki böyle lanet bir yerde de doğabilirsin Şeyma. Yani hiç kimsenin olmadığı soğuk çöl. Yani full kar. Kimse yok. Korkunç ormanlar. Ay içinden ne çıkacak belli değil. Ay annem de cadı çıkıyor bir de. Tövbe ya Rabbim. Düşünsenize arkamdan şu an gelip ensemden tutup beni, ay tövbe. <laughs> Ay tövbe. Ay tövbe. O şekilde yani çok korkunçtu. O an işte bir tek o an dedim ki iyi yere kapak atmışsın Şeyma. Fena bir yerde doğmamışsın. Neyse. Geldik şu an. Ahıra tekrar. Annem şu an inekleri sağıyor. Diğerlerinin yemlerini verdik. Odaklasın. Arkadaşlar videomu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Ben ahırdan geldim. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın. Abone olmayı hiç unutmayın. Bay bay.